Selamlar herkese, ben Özgür. iki bin yirmi üçün en çok beklenen oyunlarından biri olan Hogwarts Legacy çıkmak üzere. Ben de yaklaşık on gündür oyunu oynuyorum. Şimdi bu oyunu oynarken benim çok heyecanlandığım şeyler oldu. Böyle inanılmaz keyif aldığım şeyler oldu. Bir yandan da çok sıkıldığım, bunu yapamamışlar dediğim şeyler oldu. Bu inceleme videosunda da aslında ikiye böleceğim. Heyecanlandığım şeyleri söyleyeceğim. Ardından da sıkıldığım şeyleri söyleyeceğim. İncelemeye geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ben bir Harry Potter hayranıyım. Evet. Kitaplarını küçükken okudum, filmlerini izledim. Hatta filmlerini hala bir buçuk yılda bir, iki yılda bir tekrar baştan sona izlerim. O çocukluğumdaki hisleri bana tekrar yaşattığı için. Şimdi Harry Potter filmlerinin öyle çok iyi filmler olmadığının farkındayım ama kitaplar bence e, o yaş kitlesi için gerçekten çok uygun. Hala da bence e, macera anlamında okunabilecek en iyi kitaplardan birisi, en iyi kitap serilerinden birisi olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden Hogwarts Legacy'yi daha bir merakla bekliyordum. Oyunda benim aradığım şey açık dünyayı keşfetmek, işte o sırlar, gizemler olsun, bunları keşfetmekti. O yüzden hani e, bu oyuna karşı biraz daha beklentim fazlaydı diyebilirim. Şimdi yavaştan incelemeye geçelim. Önce heyecanlandığım şeyler, ardından da sevmediğim, sıkıldığım şeylerle devam edelim. İncelemeye geçmeden önce kısaca Hogwarts Legacy'den bahsedeyim. Hogwarts Legacy Harry Potter döneminden yüz elli iki yüz yıl öncesinde geçiyor ve beşinci yılında okula başlayan bir karakteri konu alıyor. Yani tanıdık karakter neredeyse hiç yok diyebiliriz. Aslında buradan da hemen incelemeye geçelim çünkü oyunun sevdiğim kısımlarından birisi de bu. Hikayenin tamamen rahat bir kısımda geçmesi. Ayrıca oyunun neden birinci sınıftan değil de beşinci sınıftan başladığını da güzel bir şekilde açıklıyor. Oyun bu şekilde bizlere birçok olayı açıklıyor ve mantık hatalarını büyük oranda ortadan kaldırıyor. Örneğin neden hepimizin beklediği Quidditch'in olmadığını öylesine bir sebeple değil, güzel argümanlarla açıklıyor. Ya da neden oyunda daha öncesinde tartışıldığı gibi az büyünün olmasını da açıklıyor. Sonuçta biz bir öğrenci olduğumuz için çok fazla büyü bilmememiz lazım ki evren içerisinde mantıksızlık yaratmasın. Ya da birinci sınıftan başlayamıyoruz çünkü birinci sınıfta öğrencinin bildiği büyü sayısı daha da az ve saldırı büyüsü yok. Ayrıca bildiğiniz gibi evrende on yedi yaşından küçükler dışarıda büyü yapamaz ancak bu oyun açık dünya olduğu için bu durum büyük bir sıkıntı yaratabilirdi. Ama oyun bunu da güzel bir şekilde anlatmış. Bu tarz detaylarla oyun daha da keyifli hale geliyor ve sadece mantıklı olsun diye değil, evrene hakim insanların bileceği detaylar da oyunda mevcut. Daha oyunun hemen başında evrene hakim olanların anlayabileceği, hakim olmayanların da bir oyun içi hata sanabileceği bir durum yaşanıyor. Ayrıca filmlere ve kitaplara birçok gönderme mevcut. Bunlar da yine yüzünüzde tebessüm bırakan detaylar olmuş. Sınıf seçimi kısmıyla oynanış tarafına başlayalım. Sınıf seçimi oyun duyurulduğundan bu yana saklanan bir şeydi ve bu yüzden O kısımda özel bir şey olduğunu düşünmüştüm. Bildiğiniz gibi bu evrende sınıfı aslında siz seçmiyorsunuz. Seçmen şapka size birkaç soru soruyor ve sizi en uygun sınıfa gönderiyor. Bu oyunda da aynen böyle ancak sorular çok da detaylı değil. Yine de böyle bir detay koymaları güzel olmuş. Tabii siz seçmen şapkanın seçtiği sınıfı sevmezseniz istediğiniz gibi sınıf değiştirip oyuna öyle de başlayabiliyorsunuz. Her sınıfın kendine özgü bir oda tasarımı ve başlangıç hikayesi mevcut. Bu hikaye çok da farklı değil aslında. Bir şeyleri çok etkilemiyor ancak yine de şahsi sıralamam şu şekilde: Ravenclaw, Slytherin, Hufflepuff ve Gryffindor. Sınıf seçimi de olunca büyüleri öğrenmeye başlıyoruz. Büyüleri daha çok derslere girdikçe öğreniyoruz ancak beşinci sınıfta okula başladığımız için eksik olan büyüleri öğrenmemiz adına hocalar ders dışında bizleri çağırıp büyüleri öğretiyor. Büyü öğrenme kısmı keyifli. Ekranda bir şekil beliriyor ve sizin o şekli çizmeniz gerekiyor. Siz büyüyü bir kez öğrenince sonrasında tekleme gibi durum da mevcut değil. Direkt olarak o büyünün ustası gibi yapmaya başlıyorsunuz. Büyüler oyun çıkmadan önce de eleştirildiği gibi az. Ancak büyülerle farklı kombolar oluşturarak biraz daha çeşitlendirebiliyorsunuz. Buradaki en büyük sıkıntı şu: farklı büyü grupları var ve bunları bazen aynı anda kullanmanız gerekebiliyor. Ancak sadece dört farklı büyüyü aynı anda seçebiliyorsunuz. Bu yüzden sürekli büyü ekranına girip büyü değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Ta ki yetenek sayfası açılana kadar. Talents kısmı açılınca kendinize farklı büyü setleri oluşturabiliyor ve bu sayede büyü ekranına geçmeden de setleri hızlıca değiştirerek toplamda on altı büyüyü kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Bir de oyunun otomatik olarak yaptığı büyüler var. Mesela sersemlet olarak bildiğimiz büyüyü yapmak için atama yapmanıza gerek yok. Saldırıyı doğru zamanda karşılarsanız karakter otomatik olarak sersemlik büyüsünü yapıyor. Bu tarz büyülerden de on tane mevcut. Büyü yapma kısmı gerçekten de keyifli, özellikle yetenekler açılınca büyüleri geliştirip farklı kombolar oluşturabiliyorsunuz. Ancak oyunun başında çok fazla büyü bilmediğiniz için biraz tek düzeleşiyor ama sonrasında açılıyor. Büyüleri öğrenme kısmı da tamamen size kalmış. Eğer yan görevlere ağırlık verirseniz daha oyunun onuncu saatinde çoğu büyüyü öğrenebiliyorsunuz. Ama ağırlık vermezseniz daha geç öğrenirsiniz. Şimdi gelelim oyunun en iyi kısmına. Tasarımlar ve atmosfer. Bir Harry Potter hayranı olarak oyunda gezmekten büyük keyif aldım. Hem dışarısı hem de Hogwarts'ın içerisi muazzam olmuş. Özellikle okulun içini gezmek çok keyifli. Burada durumu tam olarak belirtmek için iki örnek vereyim. Mesela Skyrim'de açık dünyada gezerken her tarafta kaliteli görevlerin olması sizi gezmeye teşvik ediyor ve bu sayede oyunda kayboluyorsunuz. Veya Red Dead Redemption ikide atmosfer ve evrenin yaşıyor oluşu sizi keyiflendiriyor ve geziyorsunuz. Burada ise olay tamamen atmosfer. Açık dünyası ve atmosfer konusunda iki eleştirim var ancak onlara birazdan geleceğim. Kısaca çevre gerçekten de güzel tasarlanmış. Burada atmosferi iyi vermenin en önemli sebeplerinden biri de grafikler elbette. Oyunun grafiklerinin açıkçası ben büyük bir sıkıntıyla çıkacağını düşünüyordum. Ancak gerçekten detaylar olsun, kaplamalar olsun çoğu animasyon kaliteli. Hatta PlayStation beşte ışın izleme açıkken kalite modunda hiçbir performans sıkıntısı çekmeden oynadım. Bu tarafı da bir hayli şaşırdığımı söyleyebilirim. Tabii oyun çıktığında diğer oyuncular nasıl bir şeyle karşılaşacak bilmiyorum ama benim deneyimime göre güzel bir optimizasyona sahip. Teknik tarafta bir de yükleme ekranlarından bahsetmek gerek. Oyun büyük bir haritaya sahip olmasına rağmen PlayStation beşte hiçbir yüklenme ekranına sahip değil. Bazen büyük bölgelere çıkarken kapının yavaş açılması veya birkaç saniye açılmaması gibi durumlar oluyor ama çoğu zaman fark etmiyorsunuz bile. Yavaş S S D kullanan P C'lerde veya Xbox'ta bu durum nasıl olacak açıkçası merak ediyorum. Ve son olarak oyunun içinde mini Sims olarak koyulmuş ihtiyaç odasından da bahsedelim. Bu odayı istediğiniz gibi dekore edebiliyor ve eşyaları koyabiliyorsunuz. Ayrıca bir de çevrede topladığınız magical hayvanları koyup bakabildiğiniz ekstra bir bölgeye sahipsiniz. Bu iki kısım da gerçekten keyifli ve oyuna farklılık katmış. Şimdi sevmediğim, sıkıcı bulduğum kısımlara geçmeden önce arada kaldığım iki detaydan bahsetmek istiyorum. Birincisi hikaye. Hikaye konusunda eğer Harry Potter gibi epik bir hikaye beklerseniz üzülürsünüz. Daha mütevazi bir hikayeye sahip. Aslında amaç yine büyük ancak anlatım çok mütevazi. Yani sanki öyle çok da büyük bir şey oluyormuş gibi değil. Ancak hikayenin bence asıl sıkıntısı merak unsurunu ve nasıl bir olayın içinde olduğumuzu anlatamaması. Bunun tabii birçok farklı sebebi var. Bir diğer arada kaldığım şey de harita. Harita gerçekten büyük. Bu haritayı da hem süpürge veya hayvanla uçarak hem de fast travel ile gezebiliyorsunuz. İsterseniz yürüyebilirsiniz de. Bu arada süpürgeyle gezmek de keyifli ancak ufak bir sorun var. Gezerken çevreye bakamıyorsunuz. Sadece sürebiliyorsunuz. Ayrıca ekstra parantez açarak söylemek isterim ki karanlık orman mıdır, yasaklı orman mıdır nedir? Çok kötü tasarlanmış. Yani bizi korkutması gereken, öğrencilere yasak olan bu ormanın atmosferinin korkutması gerekmiyor mu? Ama kesinlikle öyle değil. Bomboş bir orman. Yani ormanda geçen bir görev aldım ve bu görevde ormanda renkli kelebek kovaladım. Koysanıza bu ormana korkutucu canavarlar, ne bileyim gizemli yerler. Sadece üç beş tane karanlık büyücü var. Onlar zaten çok bir halta yaramıyor. Buradan da aslında kötü tarafa geçeyim çünkü oyunun en kötü olduğu kısım yan görevler. Oyunda yan görevler inanılmaz kötü. Hepsi bir şeyler toplamak üzerine kurulu. Sürekli bir şeyler topluyoruz. Ormanda kelebek topluyoruz, okulda kağıt topluyoruz, dışarıya çık, taş topla, gizemli bir tapınak buldun, hop hazineler toplamaya başla. Bir de oyunun her yerine hazine koymuşlar. Sürekli sandık çıkıyor. Sandıktan da kıyafet çıkıyor sadece bu arada. Kıyafetler de hani güya gücümüzü artırıyor ama oyunda bunun farkını hissettirebilecek hiçbir şey olmuyor. Sanki çıplak gezsem de aynı etki olacakmış gibi. Zaten oyunun bir şeyleri gizemli yapma konusunda sorunu var. Bir de ne zaman azıcık gizemli bir şey olsa hemen bir şeyler toplamaya başlıyoruz ve kayboluyor hissiyatta. Bir diğer eleştirim de karakter yaratma ekranında, çünkü ne yazık ki çok detaylı değil ama yine de kötü demezdim. Sadece R P G'ler kadar detaylı değil, ortalama. Karakter demişken son eleştirim de oyundaki karakterlerle ilgili. Oyunun kötüsü ne yazık ki çok kötü yazılmış. Bu karakterden korkmamız gerekiyor mu? Amacı ne gibi sorular çok havada kalıyor. Bir noktada oyun bize açıklıyor bunu evet ama oraya kadar sıkıntılı. Yani Voldemort denen kötü karakter saf kötüydü ancak kötü olduğunu hissediyordun o karakteri. O hissiyat sana geçiyordu. Bunda kötü karakterin zırhı kötü adam zırhı olarak tasarlanmış. Onun dışında karakterde korkutucu bir şey yok. Yani kıyafet seçimi kötü sadece. Ana kötünün bu kadar kötü olması da oynarkenki gerginliği düşürüyor. Hani bir anda karşımıza çıksa çok sorun değil, iki büyü atar geçeriz gibi bir kötü yani. Hadi bu karakteri geçtik. Genel olarak oyundaki karakterlerin hepsi kötü tasarlanmış. Akılda kalıcı tek bir karakter var. Gerisi sanki öylesine konulmuş gibi. Karakterlerin detayları belli değil, derinlikleri yok, özgün değiller. Mesela oyunda bilge bir karakter var ve yaşlı. Tahmin edin kime benziyor? Evet, Dumbledore. Bir de son olarak düşman çeşitliliğinden bahsetmek istiyorum ama burada çok da kızamam. Çünkü bu konuda zaten temel alınan hikaye sıkıntılı. Okulun çevresinde dolaştığımız için çok fazla çeşitli düşman koyamamışlar ki normal, Hogwarts'ın çevresinin güvenli olması gerekiyor ki o güvenliği de bir noktada kırmışlar. Dediğim gibi bunu anlayabilirim ancak kabul edemem çünkü aynı düşmanları görmekten bir süre sonra sıkıldım. Keşke oyunun farklı bölgelerine gidip farklı düşmanlar da görebilseydik. Genel olarak Hogwarts Legacy'yi değerlendirmem gerekirse ben oynadığım yaklaşık işte elli saatlik oyundan memnun kaldığımı söyleyebilirim. Evet, gerçekten de keyifli oyun, zaman zaman sıkıyor sizleri ama benim burada keyif almamın bir sebebi var. Dediğim gibi en başta da ben Harry Potter hayranıyım, o evreni seviyorum. O evrenin içinde gezmeyi seviyorum.
Eğer siz bir Harry Potter hayranı değilseniz, o evren sizin çok da umurunuzda değilse bu oyunu sevmeme ihtimaliniz var. Çünkü açık dünyada gezmek görevler sebebiyle çok da keyifli değil aslında. Sağ sol izlemek keyifli ama onun dışında çok fazla bir şey yok. Yani görevler de dediğim gibi çok sıkıntılı. Oynanış kısmında bir, bir noktada sizi tekrara sürüklüyor olabilir. Yani öyle bir hissiyat verebilir. O yüzden çok arada kalmış bir oyun. Bence bu oyun biraz tartışılacak. Sevdin sevmedin tartışılacak bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ama Harry Potter hayranıysanız, seviyorsanız Harry Potter'ı, evreni seviyorsanız kesinlikle kaçırmayın. İlk fırsatta bu oyunu alın, oynayın. Eğer Harry Potter'la aranız çok yoksa biraz bekleyebilirsiniz. Hemen e, almaya gerek yok çünkü oyunda hala hatalar var biraz. Onların geçmesini şöyle bir ay kadar bekleyebilirsiniz ama sonrasında bence kesinlikle alın. iki bin yirmi üçün en iyi oyunu olmasa da e, hani söz ettirecek oyunlardan birisi. Büyük ihtimalle Game of the Year'da belki hani çok oyunsuz olursa e, görürüz diye düşünüyorum. Ama kesinlikle yılın en iyi oyunu olabilecek konumda değil şu anki haliyle. Belki ileride güncellemelerle, yeni içeriklerle toparlanabilir. Ama dediğim gibi kötü bir oyun değil, ortalama bir oyun değil, ortalamadan üst. Ama bazılarınız oyunu sevmeyebilir, bazılarınıza hitap etmeyebilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz Hogwarts Legacy hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyunu merak ediyor musunuz? Satın aldınız mı? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.